Arkadaşlar merhaba. Küresel piyasalar alarm veriyor. Amerikan borsası 1 trilyon dolara yakın kayıplar yaşanıyor. Peki ne yapmalı? Komşuda pişer bize de düşer. Bu ayak sesleri demek işsizlik demek arkadaşlar. İşsizlik. Tofaş 3 vardiyadan bir vardiyaya indi. Yani bu bugün böyle, yarın işçi çıkarmayla sonuçlanabilir. Ne yapmamız lazım ve nasıl tedbir alacağız? Buyurun başlayalım. Arkadaşlar ben 10 adımda alacağımız tedbirleri ya sizle paylaşacağım. Neler yapabiliriz? Birinci adım bir bütçe yapmamız lazım. Aile bütçesi. Artık bir aile olarak yaşıyorsanız veya kişi olarak yaşıyorsanız da fark etmez. Aile bütçesi. Yani ne kadar geliriniz var, ne kadar gideriniz var, kredi kartı borçlarınız nedir? Bunları dengelemek lazım ve işsiz kalma ihtimaline karşılık da işsiz kalındığında ne yapılacağına dair bir B planı olması faydalı olur. İki, israfları ortadan kaldırmamız lazım arkadaşlar. Ailede israflar, <laughs> yani her ailede israf vardır. İsraf olmayan hiçbir aile yoktur. Ben mesela ne yaptım? Diş macunu ve krem arkadaşlar. Diş macunu ve krem kullanmayan yoktur. Diş macunu ve kremi ben buzdolabına koydum. <laughs> Neden buzdolabına koydum? Bir kere diş macunu bir kere fazlası zararlı biliyorsunuz. Az sıkmak lazım. Yani mercimek kadar sıkmak lazım. Ve bu sıcak yaz günlerinde dışarıda durduğunda bir diş macunu sıktığınız zaman <laughs> geliyor da geliyor, geliyor da geliyor yani. Onun için zaten onu da öyle dizayn etmişler. Yani sıktığın zaman Allah ne verdiyse gelsin. Bir şeye koyduğun zaman, buzdolabına koyduğun zaman arkadaşlar hem az sıkıyorsunuz, sağlığınız için yararlı, az kullandığınız için bir de pahalı bir diş macunu kullanıyorsunuz ki onu öneririm. Yani iyi bir diş macunu da pahalıdır. Bundan tasarruf yapmayın tabii. Mesela hassas dişleriniz varsa benim gibi pahalı diş macunu kullanmak gerekiyor. Ve en önemlisi arkadaşlar, soğuk buzdolabından çıkmış bir diş macunuyla dişinizi fırçalamayı bir deneyin lütfen. İnanılmaz kendinizi iyi hissediyorsunuz. Bu sıcak yaz gününde soğuk diş macunuyla dişinizi fırçaladığınızda gerçekten çok iyi geliyor. Krem de aynı şekilde arkadaşlar. Buzdolabından çıkmış buz gibi kremi bu 40 derece sıcakta yüzünüze, ellerinize, kollarınıza sürdüğünüzde hem daha az kullanıyorsunuz, hem burada maliyet tasarrufu var, hem de kendinizi çok iyi hissediyorsunuz. Yani yüzünüze böyle bir güzel bir serinletici etki yapıyor. Yani her tasarruf böyle kötü değildir. Bazı tasarruflarda arkadaşlar insana iyi hissettirir. Ondan sonra internet aboneliklerine son arkadaşlar. İnternet abonelikleri bir sürü ailede bakacaksınız kimlerin ne kadar interneti var, kredi kartları var, kredi <laughs> sanal kartlar var. Bunların hepsini artık belli bir disipline alma dönemi geldi. Çünkü önümüzdeki dönemin kime ne getireceğini bilmiyoruz. Özel okula son. <laughs> Arkadaşlar ben özel okulda okumadım tabii de kimseyi buradan tabii bir tavsiye değildi. Bu kişisel tercihim. Özel okul yerine ben daha belki videolarımda da bahsettim. Meslek liselerine göndermenizi tavsiye ediyorum öğrencileri, çocuklarınızı. Meslek liseleri özel okuldan daha iyi olduğunu ben savunuyorum. Daha yararlı olduğunu savunuyorum. Çocuğun hayatı garanti oluyor en azından. Enerji ve su tasarrufu arkadaşlar. Enerji ve su tasarrufu pratik öneriler geliştirebilirsiniz. Mesela <laughs> banyoda kalma süresini 5 dakikayla sınırlayabilirsiniz. Yani duş yapma, yıkanma süresini 5 dakikada herkesin bitirmesi lazım. Ona göre herkes şey yapmasını sınırlayacaksınız. İşte şampuan kullanımı vesaire, bunlara da belli sınırlamalar getirilebilir tasarruf döneminde. Arkadaşlar herkes pazarı ucuz zannediyor ya. Pazar eskiden ucuzdu ama artık ucuz değil arkadaşlar. Pazarlar artık ucuz değil. Marketler pazarlardan ucuz. Belki akşamüstü pazara gittiğinizde ucuz bir takım ürünler bulursunuz. Örnek vereyim mesela beyaz peynir. Beyaz peynir Tarım Kredi Kooperatifi'nde 250 lira, pazarda 450 lira. Ve Tarım Kredi Kooperatifi'nin peynir daha güzel, daha lezzetli, daha güvenli. Çünkü orada bir kontrol var. Pazardan aldığınız peynirin ne yediği belli değil. Onun için bir de bir tane pazarda tek bir peynirci varsa gazlıyor da gazlıyor, gazlıyor da gazlıyor. Onun için arkadaşlar benim önerim peynir alacaksınız, Tarım Kredi'den alın. Yani güvenli en azından. Neredeyse yarı yarıya fiyatı. Onun için <laughs> yani pazar yerleri ucuzdur diye de şey yapmayın. Hele seçtirmeyen birisi varsa pazarcı asla almayın arkadaşlar. Seçtirmeyen bir pazarcıdan asla alışveriş yapmayın. Sonra arkadaşlar geliyorum önemli bir şeye. Günümüzde herkes dışarıdan yemek söylüyor ya da dışarıda yemek yiyor. Yani dışarıda sanki biz saraylarda büyüdük. Ya dışarıda yemek söyleyip dışarıda yemek yemek artık günümüzde nasıl bir şey ya? Ben tasavvur edemiyorum. Ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Evimde kahvaltımı hazırlıyorum. Sahilde Ya belediyenin hazırladığı banklar, şeyler var, yemek şeyleri, piknik yerleri var. Orada ağaç gölge altında ya da deniz kenarında gene kendi arabamda şeyim var, sandalyelerim, portatif şeylerim var, masam var, şemsiyem var. Orada yapıyorum. Akşam yemeğini de öyle yapıyorum. Yani keyfinizden fedakarlık etmeden evde hazırladığınız kahvaltı ve akşam yemeği dışarıda yiyebilirsiniz. Bana göre dışarıdaki restoranda yediğiniz yemekten daha bir keyifli. Çünkü istediğiniz gibi rahat oturuyorsunuz, kalkıyorsunuz, istediğiniz gibi yani hiç garsonla muhatap olmuyorsunuz, çuvalla para vermiyorsunuz. Yani yediğiniz şeyin ne olduğunu biliyorsunuz. Biraz da çocuklar, gençler, biraz da kadınlar çok seviyor böyle şeyleri. Ha şurada yemek yiyelim, aman şuradan söyleyelim. Yani 40 yılda bir olur tabii de yani önümüzdeki dönem arkadaşlar <laughs> dışarıda yemek yeme dönemi bana göre bitti. Siz bilirsiniz, para sizin. Ben karışmam. Ben sadece düşüncemi söylüyorum. Finansal piyasalarda arkadaşlar fazla şey yapmayın. Finansal işte evimi satayım, bir barkımı satayım da finansal piyasalara gireyim, şurada operasyon yapayım, şunu faize yatırayım, borsaya yatırayım, doları altı, aman arkadaşlar. İnanılmaz derin dalgalı bir döneme giriyoruz. Böyle sakın ha, hiç tavsiye etmiyorum. Yatırım tavsiyesi değil tabii. Ben yapmıyorum şu an finansal piyasalarda herhangi bir işlem yapmıyorum. Atıl eşyaları arkadaşlar satın. Satamıyorsanız yeniden onarın ve kullanın. Ben örnek vereyim. Benim şezlong otomatik açılır kapanır sandalyelerim vardı iki tane. Onların kumaş kısmından yırtılma oldu. Gittim arkadaşlar, bir terzi buldum. Makinede onları diktirdim. Kullanıyorum yani. Yani bu kadar yani. Bir tarafım eksilmedi yani arkadaşlar. Yani oturduğunuz sandalye size bir değer katamaz. Siz ona değer katarsınız. Onun için onun böyle yeni olması böyle veya tamiratsız olmasının bir değeri yok arkadaşlar. <laughs> Atatürk'ün meşhur bir şeyi var. Atatürk işte istifa etmiş askeriyeden Samsun'a çıkacak. Emir Subayı gelmiş eşyalarını topluyor. Emir Subayı işte labali labali falan selam vermemiş. Labali konuşmalar falan filan. Atatürk durumu anlamış. <laughs> Demiş ki hey, adam adam demiş. Asker asker demiş. Daha düne kadar demiş sana emir veren bu söktüğüm, omuzunda söktüğüm beş para etmez apoletler kumaş parçası değildi demiş. Bu beyindi demiş. Bu beyin dün neyse demiş, bugün de öyle demiş. Asker ol demiş. Karşında komutanın duruyor. <laughs> Böyle deyince öbür subay hemen komutanım <laughs> hazır ola geçmiş. Emredersiniz komutanım. <laughs> Arkadaşlar işte liderlik böyle bir şey. Bir lider ister üniformalı olsun, ister üniformasız olsun, ister görevi olsun, ister görevi olmasın, karşındaki insanı her zaman etkileyen, harekete geçiren kişidir. Bu arada canımız, evet, ezeli ve ebedi liderimiz, büyük atamız, selamlar, saygılar ve sevgiler olsun. Evet arkadaşlar, en son finansal okuryazarlığa geldik. Finansal okuryazar olun arkadaşlar. Finansal okuryazarlık çok önemli. Finansal okuryazarlık olmadan hiçbir şey olmaz. Borsa, altın, dolar, faiz, yatırım fonları, tefas, bunların hepsini arkadaşlar şeye girin, YouTube'a girin, yüzlerce binlerce video var. Onları öğrenin ve paranız varsa da bir sepet yaparak değerlendirin. Neyi alıp neyi alamayacağınızı sakın bana sormayın. <laughs> Yani o kadar bilgili olsam böyle videolarla uğraşmayayım arkadaşlar. Çuvalla param olur, yan gelip yatarım yani. Evet arkadaşlar, bugünlük sohbetimiz de bu kadar. Klasik cümle, beğendiyseniz abone olun, yorum yapın, ne diyeyim, paylaşın. Beğenmediyseniz <laughs> yani beğenmedim deyin, en azından onun da faydası var. Yeni Kazan Kazan videolarında görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.